Ve Amerika'yı işgal edeceğiz.
<laughs> Ay Cenk ne kadar inandırıcı anlatıyorsun. Vallahi bir an gerçekten yapacakmışsın gibi hissettim.
Yapacağım Ceren, ikimiz için yapacağım. Dünya imparatoru olduktan sonra ilk işim seninle dünya evine girmek. Bahçesinde minik şehzadelerin koştuğu pembe pancurlu minik bir sarayımız olacak.
Ay ben bayılırım pembeye, canım benim. <laughs>
Cenk, bana da bir prenslik verirsin herhalde.
Melda, hocam.
Hocam ya, çocuklar siz biraz dışarıya çıkın. Hazır Cenk'in önünde dünya haritası açılmışken ona tarihten sözlü yapayım.
Başarılar.
Sana inanmıyorum Duman.
Duman mı? Siz beni kedinizle karıştırdınız hocam. Cenk ben. Ah, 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 oh, vurma ya. Ah, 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 ah.
Çabuk, yürü eve.
Olmaz, benim burada tamamlamam gereken bir misyonum var.
Duman, Ayşegül senin yüzünden tam 120 sene kedi olmaya mahkum edildi. Biliyorsun ki dilek kuponlarındaki dileklerden etkilenenler yapılan iyiliği ancak kendi istekleriyle geri çevirirlerse yapılan sihir de geri döndürülebiliyor. Yani Ayşegül'ü kurtarmak için senin kendi isteğinle yeniden kedi olman gerekiyor.
Yapma ya.
Hadi şimdi doğru eve.
Cidden çok üzüldüm. Sen Ayşegül'e söylersin, ben dünyayı ele geçince Ferit'in ona verdiği cezayı kaldıracağım.
Duman, çabuk eve dedim.
Ama insan olmak çok güzel.
Ne?
Gördüğün gibi yavrum, insanlığın tadını aldı bir kere. Evet Ayşegül, Duman'a 10 saniye daha süre veriyorum. Ondan sonra... Artık altına yaymak için hangi gazeteyi tercih edeceğini sen bilirsin. 10,
Sana 10 saniye süre veriyorum. 10,
9,
9, 8.
Nihayet karşılaşabildik Cenk Efendi.
Yine mi sen ya? Fethi, Naci, neredesiniz?
Gördüğün gibi benim yanımdalar.
Biz doğruyu gördük Cenk. Yiğitliği, adaleti, cesareti seçtik.
Ne?
Toygar abi için canımız feda.
Öyle kahramanlık dediğin okul müdürü hakkında dedikodu yaymakla olmuyor. Yürekle, bilekle oluyor. Bu okul artık ikimize fazla. Ya sen gidersin ya ben. Çek cetvelini.
Senin cetvelinden mi korkacağım ben ya? <laughs>
Şimdi önce o kafandaki kavuğu oyacağım. Ondan sonra içine seni dolduracağım. Ondan sonra top gibi okulun koridorlarında yuvarlayıp herkese rezil edeceğim.
Kurtar beni Melda.
<laughs> Sen nasıl kurtulacağını çok iyi biliyorsun Duman.
Yok yok, ben karar verdim. Yeğenimin kedi olmasına gönlüm razı olmadı. Her şey Ayşegül için ben gidiyorum.
Of Duman, of. Ailemiz için ne kara bir gün. Seni kaybettik, şimdi de Ayşegül'ü kaybediyoruz. Ve bunu engellemek için hiçbir şey yapamıyoruz. Ah, Duman.
Ne demek Selda, ben izin verir miyim sizin üzülmenize?
Duman?
Ayşegül'ün başına gelenleri duyar duymaz dedim ki dünya imparatoruymuş, kainatın hakimiymiş, hepsi hikaye.
Ay Duman.
Ben önce ailemi düşünüyorum.
Duman inanmıyorum. Konuştu, konuştu. Duman konuştu. Ay.
Ay Seldoş'cum, mutfak kapısını yine açık unutmuşsunuz.
Aman be, kimin umurunda Şükroş? Duman konuştu sonunda. Konuştu. Ay bu hastalığım bitmeyecek herhalde benim, görüyor musun? Yine psikolog yolları göründü bana. Of.
Melda hocam, siz aramızdan çekilin. Bu Cenk'le benim aramda bir mesele. Benim adamlarımı elimden almanın, okulda dedikodu yaymanın ve de özellikle Ayşegül Hanım'ın ardına adam takmanın cezasını ödeyeceksin.
Ne? Ben ne zaman okula geldim ya? Benim en son hatırladığım boğazım şiş, evde yatıyordum. Annemin bana yaptığı sıcak çorba içiyordum. Allah benim hiçbir alakam yok.
Sen bittin Cenk! Hocam izninizle. Kaçma!
Dünyayı ele geçirdikten sonra da bana pembe panjurlu bir saray yaptıracak. Sonra şehzadelerimiz bahçesinde top oynayacaklar. Ya <laughs> süper değil mi? Aa Cenk! Ya pembe panjurlarımız pembe, cumbalarımız da turanjı olsun.
Ya ne zor oluyorsun ya?
Kaçma, kaçma, boyun ölçüsünü alacağım senin daha, kaçma!
Cenk! Bırakın prensimin peşini.
Müdür bey, sayenizde sabah sabah içimiz açıldı ya.
Ben diyorum ki her sabah tekrarlamak lazım.
Tabii ya. Beyler neticede 2 saattir içerideyiz. Hiçbir olay olmadı, bir sorun yaşanmadı. Değil mi Melda Hanımcığım?
Yok müdür bey, ne sorunu? Her şey bildiğiniz gibi.
Bu Caner'le Tülin evlenecekler.
Kaçma, Balkanların padişahı, kaçma!
Ya bırakın beyaz atlı prensi be Cenk!
Bunlar münferit olaylar canım.
Gelin gelin beyler hadi.
Caner'le Tülin.
Ha, Caner'le Tülin, evet.
Kızım sen bu çocuğun kıymetini bil bence. Baksana 120 sene kedi olmaktan kurtuldun. Ay yavrum çok yoğunsun değil mi? Kıyamam. Şifre meselesinde zamanını cuma akşamına kadar uzatıyorum.
Bir de o var değil mi?
Bir de cam var.
Can mı var? Canavar o, canavar.
<laughs> Bu kadar işin var hala burada oyalanıyorsun. Dur ben seni acil telgrafla göndereyim canım.
Ne yapalım kader? Ömrüm boyunca böyle kedilerin konuştuğunu sanacağım hep. Ama buna da şükür. Neyse ki sadece kediler. Ya karıncaların konuştuğunu duysaydım düşünebiliyor musun? Beynimin içinde bik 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 ya. <laughs> Ha bu arada sen bu evde böyle garip bir takım şeyler oluyor falan diye kuşkulanıyorsun sanırım. Ama inan ki yok öyle bir şey. Ne olur sen kafana takma böyle şeyleri.
O ne öyle?
Bu zarf bu. <laughs> Melda'ya vermiştim posta kutusuna atsın diye. O kadar dalgın ki ekmek kızartma makinesine koymuş.
Ya açsana şunu Selda hala, bunaldım bu daracık yerde.
Bu Ayşegül'ün sesi.
Ya.
Ayrıca Duman'a da söyle cezasını 50 sene uzattım.
50 sene mi? Of ya bitmez benim çilem bitmez.
Hadi sizi daha fazla oyalamayalım. Biz yine bekleriz sizi, güle güle.
Of. Bu evde sadece kedi değil, duvarlar, kanepeler, koltuklar, her şey konuşuyor. Ya da bu Selda'nın gittiği doktordan benim de bir randevu almam lazım. Hı?
Yani uzun sözün kısası ikinizden de çok özür dilerim. Yani tek amacım Duman'a ufak bir iyilik yapmaktı. Ya böyle olacağını bilseydim hiç iyilik yapar mıydım?
Neticede özür diledin. Biz de özrünü kabul ediyoruz. Değil mi Selda?
Evet, suçunu kabul etmek de bir erdemdir.
Ay çok teşekkür ederim, çok sağ olun. İnanın bir daha asla böyle bir şey olmayacak. <laughs> Yemekte ne var, ne yiyoruz?
Çok güzel şeyler var.
Gerçekten.
Ama sana yok.
Ne?
Özrünü kabul ettik diye bu işten cezasız yırtabileceğini sanmıyorsun herhalde.
Şimdi odana gidiyorsun ve sabah oluncaya kadar da odandan dışarı çıkmıyorsun.
Ya ama bu haksızlık. Ayrıca siz şu anda odamda neler olduğunu biliyor musunuz? Ben o odada bir saat bile kalamam.
Demek ki çok uygun bir ceza vermişiz, değil mi Selda?
Evet.
Gitmiyorum.
Ya hiç acımanız yok mu sizin? Of! Ya of ya!
Ben insan değil miyim?
Ama ne ki yine inerim.
Ben kulun değil miyim?
Of, olamaz.
Oo, hoş geldin Ayşegül. Gel acıma ortak ol, benimle birlikte söyle hadi. Ben kulun değil miyim?
Ya Duman, sıkılmadın mı bu acılı şarkılardan? Yeter, üf!
Yetmez. Sabaha kadar non-stop acılı müzik. Efkarlıyım Ayşegül, efkarlıyım. Ben kulun değil miyim? Ben insan
Ya bugün hayatımın en kötü günü, en kötü.
Hiç üzülme benim biricik nişanlım. Ben seni güzel bir yemekle neşelendiririm.
Yok bundan daha kötü bir gece olabilirmiş. İmdat!